Merhaba arkadaşlar, Probiyoloji kanalından herkese selamlar. Ben biyoloji öğretmeniniz Ferhat Trük. Ee, şimdi sizinle solunum konumuzun beşinci videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videodan önce glikoliz, Krebs, E T S, kemoozmotik hipotez ve oksijensiz solunum olaylarını anlattığımız videolarımız da kanalda mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdiki konumuz fermantasyon. Fermantasyon nedir? Glikozun oksijen ve E T S kullanılmadan parçalanmasına fermantasyon denir. Şimdi bakın, hem oksijen hem de E T S kullanılmadan glikozu parçalıyorsak eğer bu olaya fermantasyon denir. Fermantasyonda organik yapılı son ürünler oluşur. Son ürünlerin organik yapılı olması glikozun fazla parçalanamaması anlamına gelir. Glikoz az parçalandığı için de enerji verimi düşüktür. Daha önce de konuşmuştuk sizinle bu konuyu. Glikoz ne kadar fazla parçalanırsa o kadar fazla enerji elde edilir demiştik. Fermantasyonda glikoz az parçalandığı için az enerji üretilir. Oksijenli solunumda net otuz otuz iki A T P kazanç sağlanırken fermantasyonda net iki A T P kazanç sağlanır. Yani oksijenli solunumun on beşte veya on altıda biri kadar anca enerji üretilebilir. Fermantasyon glikoliz ve son ürün oluşum evresi olmak üzere iki aşamada yapılır. Fakat oksijenli solunum glikoliz, Krebs ve E T S olmak üzere üç aşamada yapılıyordu. Bu evrelerin tamamı hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir. Fermantasyon herhangi bir organelde gerçekleşmez. Hangi hücrelerde yapılırsa yapılsın sitoplazmada gerçekleşir. Ve fermantasyonda sadece glikolizde A T P üretilir. Son ürün oluşum evresinde A T P üretimi veya tüketimi yapılmaz. Son ürün oluşum evrelerinde farklı enzimler kullanılabilir. Farklı enzimler kullanıldığı için farklı son ürünler oluşabilir. Soru size fermantasyonda son ürünler neden birbirinden farklı olur diye sorarsa son ürün oluşum evresinde farklı enzimler kullanıldığı için dersiniz. Son ürün oluşum evresinde ortaya çıkan son ürünlere göre etil alkol fermantasyonu ve laktik asit fermantasyonu olmak üzere iki çeşit size anlatacağımız fermantasyon vardır. Bu fermantasyon çeşitlerinden birincisi etil alkol fermantasyonu. Glikoliz yapıldıktan sonra oluşan pürüvatların yapısından karbondioksit ayrılır ve böylelikle asetaldehit oluşur. Asetaldehit glikolizde indirgenen N A D H moleküllerinin hidrojen ve elektronlarını alarak etil alkole dönüşür. Son ürün oluşum evresinde N A D H molekülleri yükseltgenerek N A D oluşturulur. Böylece glikoliz tepkimelerinin devamı sağlanır.
İşte burada etil alkol fermantasyonunu aşama aşama görmekteyiz. Dikkat etmeniz gereken nokta, buraya kadar olan reaksiyonlar üst taraf glikolizdir. Bakın burası glikoliz. Ne olmuş? Glikoz iki tane pürüvata dönüştürülmüş. Bu dönüşüm sırasında şurada iki tane A T P harcanmış aktivasyon enerjisi olarak. Şurada bir tane, şurada bir tane olmak üzere iki tane N A D indirgenmiş. Şurada iki tane, şurada iki tane olmak üzere dört tane A T P substrat düzeyinde fosforilasyonla sentezlenmiş. Sonra pürüvatlar asetaldehite dönüşmüş. Dönüşürken de pürüvatların yapısından karbondioksit ayrılmış. O zaman etil alkol fermantasyonunda iki tane karbondioksit oluşur. Daha sonra asetaldehit molekülleri, bakın dikkat edin, yukarıda indirgenen N A D H moleküllerini almış ve onları N A D'a dönüştürmüş. Şimdi N A D H'ın hidrojenlerini kime vermişiz o zaman? Asetaldehite vermişiz. Asetaldehit neye dönüşmüş böylelikle? Etil alkole dönüşmüş. O zaman etil alkol fermantasyonunda N A D'ları yükseltgeyen molekül asetaldehittir, unutmuyorsunuz. Peki oluşan N A D'lar ne olmuş daha sonra? Oluşan N A D'lar tekrardan yukarıya glikolize yollanmış. Böylelikle glikoliz tepkimelerinin devamı sağlanmış. Şimdi bakın arkadaşlar, şu aşağısı son ürün oluşum evresidir. Ve son ürün oluşum evresinin tek amacı glikolizde indirgenen N A D'ları, yani N A D H'ları tekrardan N A D'a dönüştürüp glikolize yollayabilmek. Böylelikle solunum reaksiyonlarının devamını sağlamaktır. Eğer son ürün oluşum evresi olmasaydı N A D'ların tamamı N A D H'a dönüştükten sonra hücrede solunum dururdu. Böylelikle daha fazla enerji üretilemezdi. Ve sonuçta iki tane ne oluşmuş? Burada gördüğünüz gibi etil alkol oluşmuş. Bunu denklem olarak gösterecek olursak şu bizim glikoz molekülümüz. Glikozu iki tane A T P kullanarak iki tane C iki H beş O H'a, yani ney bu arkadaşlar? Etil alkole. iki tane karbondioksite, dört A T P'ye parçalamışız arkadaşlar ve ne açığa çıkmış? Solunum olduğu için tabii ki de ısı açığa çıkmış. Peki bizim net A T P kazancımız ne oldu burada? dört A T P ürettik ama başta iki A T P harcadığımız için net iki A T P elimizde kazanç olarak kaldı. Peki bunu kim yapar? Arkadaşlar etil alkol fermantasyonunu bazı bakteriler ve maya mantarları, ki maya mantarlarının diğer adı bira mayası arkadaşlar. Bu fermantasyondan hamur mayalamada, alkol ve sirke üretiminde faydalanılır. İkinci olarak laktik asit fermantasyonu.
Laktik asit fermantasyonunda glikolizde oluşan iki tane pürüvat N A D H moleküllerinin hidrojenlerini ve elektronlarını alarak laktik asite dönüşür. Olay çok basit. Bakın burada karbondioksit çıkışı yok. Asetaldehit gibi bir ara ürün oluşumu yok. Peki nasıl oluyor? İşte reaksiyonları da karşınızda. Pürüvata kadar olan şu tepkimeler. Neydi arkadaşlar? Burası glikoliz. Glikolizde hiçbir fark yok. Aynen etil alkol fermantasyonundaki glikoliz gibi. Burada iki A T P harcanmış. Burada iki tane N A D indirgenmiş. Burada dört tane A T P sentezlenmiş. Peki sonra ne olmuş? Yukarıda indirgenen N A D'lar aşağıya son ürün oluşum evresine gönderilmiş. Burada N A D H'lar tekrar N A D'a dönüşmüş ve tekrardan yukarıya glikolizin devam edebilmesi için, daha doğrusu solunum tepkimelerinin devam edebilmesi için yukarıya glikolize yollanmış arkadaşlar ve doğrudan laktik asit oluşmuş. Burada N A D H'ları N A D'a dönüştüren, yani yükseltgeyen molekül pürüvat oldu. Dikkat edin, çünkü N A D H'ın hidrojenleri pürüvata verildi ve pürüvat böylelikle laktik asite dönüştü. Denklem olarak bakacak olursak glikoz iki A T P ile parçalanmış, iki tane C üç H altı O üç yani laktik asit oluşmuş, dört tane A T P sentezlenmiş ve ısı açığa çıkmış. Bunu kim yapıyor? Arkadaşlar laktik asit fermantasyonunu yoğurt bakterileri yapar. Sütün yoğurda dönüşmesi laktik asit fermantasyonu sayesinde olur. Olgun alyuvar hücrelerimiz, kanımızda dolaşan olgun alyuvar hücrelerimiz çekirdek ve hiçbir organel taşımazlar. Bu hücreler ihtiyaç duydukları enerjiyi laktik asit fermantasyonuyla sağlar. Yoğun egzersiz durumunda çizgili kaslarımız, bak diğer kaslardan bahsetmiyoruz. Çizgili kaslarımızda oksijenli solunum hızlanır. Hücrelerimize ulaşan oksijen, oksijenli solunumda tüketildiği halde gerekli enerji üretilemezse buna ek olarak laktik asit fermantasyonu da yapılır. Yani bizim vücudumuzda çizgili kas hücrelerimiz ve olgun alyuvar hücrelerimiz laktik asit fermantasyonu yapabilirler. Şimdi de etil alkol ve laktik asit fermantasyonlarının bir karşılaştırmasını yapalım. Karşılaştırmayı yapmadan önce bazı özelliklerini vurgulayalım. Arkadaşlar, bütün fermantasyonlar glikolizle başlar. Hatta bütün solunumların glikolizle başladığını daha önce söylemiştik. Glikoliz tüm hücrelerde aynı şekilde gerçekleşir. Glikolizden sonra fermantasyonda son ürün oluşum evresine geçilir. Son ürün oluşum evresi farklı canlılarda farklı enzimlerle yapıldığı için etil alkol veya laktik asit gibi farklı son ürünler oluşur. Son ürün oluşum evresinde A T P üretimi veya tüketimi yapılmaz. Bu nedenle bütün fermantasyonlarda iki A T P harcanır dört A T P üretilir. Net iki A T P kazanç sağlanır. Yani arkadaşlar enerji hesabı sadece glikolize göre yapılır. Son ürün oluşum evresinde N A D H molekülleri yükseltgenir. Böylece glikolizin devamı sağlanır. Başka bir ifadeyle son ürün oluşum evresinin tek amacı N A D H'ları yükseltgemektir. Peki fark olarak neleri söyleyebiliriz? Bir kere fark olarak şu pürüvatların üst tarafında bir fark göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü burası glikoliz. Hepsinde aynı. Farklarımız son ürün oluşum evresinde ortaya çıkar. bir. Etil alkol fermantasyonunda karbondioksit oluşur. Laktik asit fermantasyonunda karbondioksit oluşmaz. Etil alkol fermantasyonunda ara ürün oluşur. Bu ara ürün de asetaldehittir arkadaşlar. Laktik asit fermantasyonunda ara ürün oluşmaz. Etil alkol fermantasyonunda oluşan son ürünler yani etil alkoller iki karbonludur. Laktik asit fermantasyonunda ise oluşan son ürünler yani laktik asitler üç karbonludur. Etil alkol fermantasyonunda N A D H'ı N A D''a dönüştüren molekül asetaldehittir. Laktik asit fermantasyonunda N A D H'ı N A D H'ı, N A D H'ı N A D''a dönüştüren molekül pürüvattır. Bununla beraber etil alkol fermantasyonunda karbondioksit ortamdaki pH'ı düşürür. Laktik asit fermantasyonunda ise laktik asitin kendisi pH'ı düşürür. İşte burada da tablo halinde biraz önce söylediğim şeyleri görüyorsunuz. Etil alkol fermantasyonunda karbondioksit oluşur. Ara ürün oluşur. Son ürün iki karbonludur. N A D H'ları asetaldehit yükseltger ve karbondioksit yüzünden pH düşer. Laktik asit fermantasyonunda ise karbondioksit oluşmaz, ara ürün oluşmaz, son ürün üç karbonludur. N A D H'ları pürüvat yükseltger ve laktik asit yüzünden pH düşer. Evet, bu dersimizi de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Böylelikle solunum konusunun son videosunu çekmiş olduk. Konuyla ilgili soru çözmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.